Merhaba yıldızlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş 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 geldiniz. Sefalarınızı eksik etmediniz. Müjdemi isterim. Biliyorsunuz ki 2-3 ay önce ikinci seri minişlerini açtığımızda yanlış hatırlamıyorsam panda miniş videomda olacaktı. Sizlere ikinci seriden almak istediğim iki miniş daha vardı demiştim. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Ve onları buldum. Hatta topluluk sekmesinde de paylaşmıştım. Yorumlarda da biriniz inşallah Allah karşına çıkarsın demiştiniz. Ve gerçekten Rabbim karşıma çıkardı. Bunları bulmak için yerlerde mi sürünmedim, reyonları mı darmadağın etmedim. Ama gerçekten bu son kalmıştı. Bu da 2 tane kalmıştı. Sonunda muradıma erdim arkadaşlar. Bunu dün aldık arkadaşlar. Bir gündür video çekilecek ortam hazırlamaya çalışıyorum. Bu süreçte hem arkadaşım hem de ben çok sabırla bekledik. Buradan da arkadaşıma teşekkür ediyorum. Hatırlıyorsanız bunu aldığımda da biliyorsunuz ki panda minişi bir arkadaşım sayesinde almıştım. O arkadaşıma hediye edeceğimi söylemiştim. Ama arkadaşlar yine kanalımda göreceksiniz. Dediğim gibi açılımını da çekiyorum zaten. Hele ki çok güzel planlarım var bununla ilgili. Yine çok konuştum çünkü çok heyecanlıyım. Bir türlü heyecanımı bastıramadım. O zaman ilk olarak arkadaşımı daha çok bekletmeden bunu açmaya karar verdim. Bir sonraki videoda da kedi minişimizi açacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle hızlıca açtım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ve de yıldızlarım, biliyorsunuz ki bende bu rengi var bu tavşan minişin aynı kalıbından. Aklımda ikisiyle ilgili çok güzel video fikirleri ve planlarım var. O zaman hemen açıyorum. Burası da kart kısmı arkadaşlar. Sonra inceleyelim. Ve arkadaşlar bu havuçla birlikte tam 3 tane havucum oldu. Minişimi paketinden kurtarıp hemen geldim. Bu arada şöyle havuçlarımı da göstermek istedim size. Şunun tatlılığına, detaylarına bakar mısınız? Rengine zaten bittim. İyi ki karşıma çıktı. Dediğim gibi son kalmıştı. Bunun için şu detayı görmeyin lütfen. Şimdi hemen kartını inceleyelim. Kartların dediğim gibi hepsini saklıyorum. Bu kataloğa Panda Miniş videomdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tüm ikinci seri açılımlarıma şuradan oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Bu şekilde kataloğumuz, yine göstereyim dedim. Kartımız da bu şekilde böyle bir çayır çimenlikte çekilmiş. Bu da arkadaşlar kodumuz ama Roblox kapatıldı diye biliyorum. Yani <laughs> işinize yarar mı bilmem.
Ve bu minişimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Karşıma çıktığı için çok mutluyum. Büyük ihtimal adını arkadaşım koyar zaten ama yine de isim önerilerinizin başımın üstünde yeri var. Yorumlarda bekliyorum. Sizlerle birlikte değerlendiririz. İkizim, seni çok özledim. O zaman arkadaşlar beni izlerken gülmeyi ve birbirini çok sevmeyi unutmayın. Kedi minişinde açılacağımız video çok yakında gelecek. Hoşçakalın.